Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar sezon bitti arkadaşlar. Şu an yan çarımdayım gördüğünüz gibi. Ana hesabımızda geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bakın ben şuyum. Ben hiç girmedim aslında ama benim düşmüş ama gireceğiz arkadaşlar. Ve sezon bitti arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu gördüğünüz gibi şu an videoda Facecam yok arkadaşlar. Ben bundan köyde bir video çektim. yetmiş beş liralık bir teklif aldım arkadaşlar. Bu değildi. yetmiş beş liraya bir teklif aldım. Sonra El Brown aldım. İşte onun videosunu da atacağım kanala. Arkadaşlar bir kendi ana hesabımıza bir geçelim. Arkadaşlar hesabımıza giriliyor. Giriliyor. İçim içime sığmıyor. Arkadaşlar bu videoyu sizden güzel bir like sayısı bekliyorum arkadaşlar. Bu videoya on like atın yani ya. Atarsınız, size güveniyoruz da. Gittiler gittiler. Bana bir masal anlat baba. İçinde üzün olmasın. Amber da çıktı bana, kuzenim Amber çıkarttı arkadaşlar. Ve üç bin dokuz yüz mü? Bakalım. altı yüz kırk dokuz bunlardan böyle. Amber çıkarttım arkadaşlar. beş yüz sekiz kupa geçen hafta çıktı. Kasmadım, daha dün kastım onu dediğim gibi. beş yüz kupa yaptım. Şöyle karakterlerimiz işte. beş yüz, beş yüz, beş yüz doksan dokuz, altı yüz elli. Bunlar altı yüz yirmi dört olmuş. yedi yüz yirmi dört olmuş, yedi yüz elliler. Mük sekiz bin yedi yüz. Hardcore severim seni üzülürüm. Çık benim burada Gmail. Durumla bir hesap yapmam lazım. Şimdi dur dur lan, nerede güç ligi, nerede adaş? Dur, güç ligi nerede lan? Bakın soloda bana üç bin gelecek. Ben bin beş yüzlük mega açarsam. Durun ben bir hesaplayıp geleyim lan. Arkadaşlar bin beş yüze mega kutu açarsam on bin yıldız puanım yine oluyor arkadaşlar. Yani on bine bir skin alabiliyorum arkadaşlar. Ben sadece şu bin beş yüz lira açacağım yani. dört yüz elli iki oran var. Belki bir yazar yani.
Allah ben versin. Yani tamam işte üç bin geldi mi zaten direkt alabiliyorum arkadaşlar. Bir maçta oynayalım, video kısa olmasın. Kolezyumda ne oynasak? Aga be, düştü karakterlerimiz. Görmüşüm onun. Bakın burada Elbron arkadaşlar. Burada bir biz ne oynasak? Bir Karlımız yok mu? Karlımız iyi. İnternet inşallah çeker yani. Çünkü odam uzak arkadaşlar. Bundan bunu attıktan sonra kanala bir video daha gelecek arkadaşlar. O da teklif aldığım videosu ve Elbron'la aldığım videosu. Köyde çektim ama daha atmadım. Yani nasıl adam gelmedi? Bu sezon kasacağım daha çok arkadaşlar. Çünkü Ayre ile arkadaş oldum. Eray abiyle. Şaka yapıyorum tabii ki. Ben kim köpeğim ki? Şu an ne oluyor lan maçta? Şu an, şu an seninle uğraşmayacağım arkadaş. Ulan. Piçe bak, beni salmayacak. Adaş salsana uç beni. Ya amına koyayım. Ay küfür ettik değil mi? Küfür edince linç yiyeceğim. Linç yemek istiyorum arkadaşlar ya. Linç her zaman için güzel şeydir. Linç yemezsin yersen. Arkadaşlar beni çabuk yüz abone yaparsınız. Çekilişimiz. Oh! Mal öldü ki. Ha amına. Küfür yok değil mi? İnterpol'a çekme sakın. Orospu çocuğu zaten satacaktı. Uf abi ben çok küfür ettim. Bu oyunu oynarken böyle oluyor yani. Ben bu kadar küfür ettim arkadaş. Arkadaşlar çok üzgünüm. Hadi gelin bir karakterimizi daha bir oynayalım. Oynamak istiyorum. Video böyle on dakika yapmak istiyorum. Yok, bunu oynamak istemiyorum. Mortis oynayacağım. Serseri Mortis oynayacağım.
Burada da biraz kaça kaça. Bunu da bir altı yüz kupa yapalım. Burada bir tane haritada bir yedi yüz elli kupa yapacağım. Orada bayağı oynayacağım yani. Orada yedi yüz elli kupa karakter yapılıyorum. Yaptım çünkü. Oraya bu mu geldi? Gel kanka. Üç yük almadan olmaz ki be. Şu an orada stüdyo var. Stüdyo beni sallamaz ki. Şu an şurada bir kutu vardı, onu almışlar zaten. Edgar almış. Artık bize de pusmak düşer aşağı. Arkadaşlar şu anda bunu altı yüz yaparsak bir karakter daha altı yüz yaparız burada. Burada kal gidiyor ya. Şeyler var ya. Şu çalılar. Şu, şu, şurası da. Oha. Edgar nereye geçti oraya? Poç. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz? Sezonumuz bitti. bin beş yüz'e neden ben mega açtım ki? Malım ben çünkü. Mallık güzel şey. on bine hangi skin'i alayım yorumlara yazın. Ben beyaz Mekabo diye düşünüyordum. Ama bilmiyorum tabii. Arkadaşlar ölecek misiniz artık? Arkadaşlar kuzenimin iki kutu vardı. Bir tanesini açtı, bir yazdı arkadaşlar. Amber. Keşke Crow çıksaydı ama. Amber'ı sevmiyorum. Amber'dan çıktı, hiç oynamadım. Vallahi. Şurada biri var mı? Şurada. Yok. Yani kırk kupa yaptım çıkınca. Hiç o gün daha oynamadım Amber'ı. Şu an bu sitede siyasi. Oruç. Ama da ben ne kadar küfür ettim. Linç yiyeceğim. Adaş, adaş etme küfür, ağzımı sek. Adaş ben çok küfür ettim lan. Ulan bu Jesse'yi kasamamıştım amına koyayım. Arkadaşlar çok özür dilerim, çok küfür ettim. Amber'da da bir, bir akşamda üç yüz yetmiş beş kupaydı, beş yüz kupa yaptım onu. Yani yüz yetmiş beş kupa. Ya bir saatlik kastım, hemen beş yüz kupaya dedim, hani bu da düştüm biraz. Yani burada bir altı yüz desek çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar çok büyük linç yiyeceğim yorumlarda kesin. Tabi yorumlar açık ama yüzümü göstermediğim için yorumlar açık olacak. Yani arkadaşlar bundan sonra bir tane facecam atabilirim. İki video atacağım. Bayağıdır video atmadığımın şerefine. Oha.
Oh. Aman tanrım, çok büyük bir çocuk. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar. Şu anda hadi arkadaşlar artık. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar diyetteyim. Çok büyük üç kiloya yakın verdim. Ne üç kilosu lan? Bayağı verdim. Ama bu videoyu montaj yapmayacağım. Bundan bir sonraki facecam videoyu yapacağım için montaj ona koyacağım fotoğraflarını. Of. Hangisi alacak ha o şeyimiz zaten. bir x Berat. Çok mu düşündün ismini be? Çalıda pusan. Allah'ım çok güzel. dört beş dört yük beleşten aldım ya. Şey galiba tam o sıktı o anda Leon'un bir, bir iki şeyi değdi ona. Arkadaşlar pusarsın çok iyi olur bak. Kara şövalyesi var, ağlayın. Arkadaşlar bu videoyu ben yüzde doksan çok büyük linç yiyeceğim yorumlarda. Tabi açık yorumlarda ya da başka yorumlarım. Yorumlarda linç yeme korkum var. Şu an çok küfür ettim çünkü. Özür dilerim arkadaşlar. Ve de ben hiçbirini sıkmadım ha. Beleşten öldüler. Arkadaşlar bazı videolarımda şey, bazı yorumlara şey bot diyor bazıları bana. Daha şey yapıyorsun, oto basıyorsun. Saf gümüş mortis aldım ya. Tabi onlarda yok ya saf gümüş mortis. Ah işte böyle. Ama bak nasıl yatarken birinci oldu lan. Yatıcı. Ben şimdi biraz oynayacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu sizden bir like atarsanız çok güzel olur. İyi günler, bay bay. on bir dakika yaptık videoyu. Beni linçlemeyin yorumlarda arkadaşlar. Ağız alışkanlığı yani diyelim. Bay bay. Siz gezdireyim acık. Bye.